Herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün Davut abinin damındayız. Kuşları bize emanet etti. Biz de kuşların videosunu çekek dedik bu süreci içerisinde. Böyle size teker teker göstereyim. Şu an hiçbir dolaba girmez. Akşama da açık oldukları için seyip gibi olmuşlar artık. Kuşları böyle size çekeyim. Bir ara daha videosunu çekmiştik Davut abinin. Size şöyle dolapları da göstereyim. Böyle size dolaplarını göstereyim. Bu ikinci videosu oluyor. Davut abi aşağıda çalışıyor. Oğlu da yanımıza gelmiş. Oğlu da konuşmaya utanıyor. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şu şekil. Halil kapıyı açsana kardeş, ışık vurmuyor ya. Utanıyorum bari, o kadar utandığını belli etme. Arkadaşlar renkler de çok güzel maşallah var. Size şu şekil göstereyim. Bunlar herhalde yumurtada. Kaldırmak istemiyorum. Bunlar da hep posta çandır mandır besliyor. Tek 4 çit mi? 2 çit mi ne? Yerli var, alana yerlisi. Bu şekil. Maşallah maşallah maşallah. Bunlar da cülük. Renkleri çok güzel arkadaşlar. Şimdi hepsini kapıyı açacağım, hepsini dışarı çıkartacağım. Seyip gibi olmuşlar. Halil bu mavedi posta sanki benim de kardeş.
Benim sağ senin olsun oğlum.
Aa senin olsun diye de kapıyı aç, ışık vursun kardeş. Aydınlık olsun biraz. Şimdi hepsini dışarı çıkartayım arkadaşlar. Çıkın. Çıkın. Oo. Maşallah maşallah maşallah. Maşallah. Hepsi oraya çıktı. Halil bunların hepsi uçuyor mu? Hepsi uçuyor. Uçurayım arkadaşlar. Maşallah maşallah maşallah. Yarısı depoya kondu. Yarısı dama kondu. Üf. Bu cülük kesin ha. Maşallah maşallah. Bu Halil kardeşimiz de çekiniyor, konuşmaya çekiniyor. Hepsi şimdi yine. Maşallah maşallah. Çoğu da kendi cülükler arkadaşlar. Hep kendi eliyle beslemiş. Hep çandır mandır. Değişik değişik tipler var. Halil ufaktan yem at da. Açlıktan kuşlar havaya uçuyor ya. <laughs> Yemle. Birazcık yem at, yere insinler. Arkadaşlar video çekiyor. Konuşmaya utanıyorlar ya. Biz de konuşamıyoruz. Yarım yamalak konuşuyor ama yine konuşuyor, çekinmiyor. Maşallah Adana yerlisi arkadaşlar, sakar. Yumurtaya bakın maşallah, boyu postu yerinde ha. Üf. Böyle çandırda da göstereyim. Çandırı yerliye vurmuşlar. Yerli zaten erkek. Böyle deneme amaçlı. Hemencik yemlerini atmış. Daha çoktu sanki yerde kuşlar. Yerde daha çoktu sanki.
Eski kuşlar yok piyasada herhalde. Arkadaşlar bak, hastalıklı kuşlar besliyorlar bak. Bunun Halil kanatları nerede Halil? Rengi çok güzel ha, bende de aynısı var.
Onu şey getirdi lan, Mamo getirdi.
Kim getirdi? Hangi mamo? Abaza mamo?
Abazan
<laughs> Arkadaşlar böyle göstereyim size. Ali siz ne zamandan beri kuş besliyorsunuz?
6 seneden beri.
6 seneden beri. Maşallah kardeşim. Çekiniyorum biliyorum kardeşim. Hemencik içinden şimdi küfürler de ediyorsundur bana.
Ya oğlum zorla geldin çektiriyor kameraya.
<laughs> Zorla çektiriyor, doğru söylüyorsun. <laughs> Ne yapak, mecbur video atmamız lazım. Mahallede kuşçu kalmadı. Ama maşallah arkadaşlar hepsi de canlı. Allah emeklerini boşa çıkartmasın. Kuşlarla fazla da ilgilenmiyorlar. 7/24 kuşlar açık, seyip gibi olmuşlar. Dokunuyorsun kalkıyorlar. Hareket ediyorsun kalkıyorlar. Hepsi çandır mandır, seyip meyip, dam, depo, antel. <laughs> İndirsene kardeş kuşlar, sen hepsini kaldırdın da. Videoya çekecek kuş kalmadı. Bari biz indirek. Arkadaşlar. Maviliğe de böyle bakın, size göstereyim maviliği. Maşallah maşallah. Size taklacı diyor Halil he? Bir çift taklacı getireyim kardeş. Bir çift yerli götürürüm kendime Adana. <laughs> Olmaz mı? <laughs>
Olur kardeşimin canı sağ olsun.
Lafta olmuyor ama işte kardeş. Gerçek verirsen olur. Arkadaşlar seyip gibi görüyorsunuz. Hepsi dakikasından kalkıyor, dakikasından iniyor. Atmaca geldi. Atmacadan korkmuşlar. Gel. Kuşları teker teker çekmek isterdim de arkadaşlar. Bunlar hepsi seyip gibi dolaba girmiyorlar. Sadece baraka giriyorlar. Kapı açıldı mı hepsi kalkıyor. Değil mi Halil?
Aynen öyle kardeş.
<laughs> Utanıyor arkadaşlar. <laughs> Aynen öyle. Uzaktan uzaktan konuşuyor. İnşallah ben de sesim size iyi geliyordur. Mikrofon kullanmadığımız için sesimiz gelmeyebilir.
Az kaldı ya.
Az gelir. Ha, YouTuber olmaya meraklısı değilim kardeşim. Halil bir tane akrep güvercin geldi ha. Ha geldi Allah'ıma. Ha geldi. Arkadaşlar yabancı geldi.
Takladı var ya.
Taklacı bırak bırak insin. İnerse ben videoda yakalayacağım kardeş. İnşallah iner de yakalarız. <laughs> Bekle gelir gelir.
Gitti.
Bir pırıltı yap hele, pırıltı yap. Pırıltı yap hele. Hani kuş nereye gitti?
Onu şimdi yakalarım.
İnmiş mi? Ha geldi.
İnşallah iner de yakalarız ya. Lan kardeş bu posta maşallah ne güzel ya. Takas var mı kardeş? Hediye kabul edilir. Hediye ediyor mu kardeş? Halil Bey, hediye ediyor musunuz kuşu?
Senin çikin sağ olsun.
<laughs> Çikim sağ olsun.
<laughs>
<laughs> Seni yerim. Yerim bir daha sıçmam. Ha nereye gitti o akrep taklacı? Arkadaşlar inerse dama götüreceğim kendi damıma. Babama verdi, benim kesin benim kuşumdur, o verdi.
Lan oğlum onlar ikisi kardeş kardeş.
Tamam benimkiler de kardeşti kardeş. Damda.
Ha işte oğlum kardeşler bunlar.
E tamam sen bunu Özcan Gül'den mi aldın?
Yo.
He kardeş bunlar benim kendi pazardan aldığım cüllük.
Kendi küçüklerim oğlum bunlar.
Yo bunlar benim pazardan aldığım cüllükler kardeş. İki tane ikiz almıştım. Siz, hatta sen de hatırlıyorsun kardeş, sen de yanımızdaydın. Sen ne yapıyorsun kardeş? Aç mısın? Açıkta mısın? Yaşıyor mu? Cardon hepsini bir de
Abazan amanın getirdiği kuş böyle olur.
<laughs> aynı ona benziyor ama arkadaşlar besliyorlar.
Kanat posta ama ha.
Kanat posta değil ya.
Posta lan kanat posta.
Bekle bakacağım. Anlamıyorum da kanat postadan. Güzel bir tipi var. Rengi hoştur. Dünyası boştur. Kaldır ya kaldır Halil. Bir tur atsınlar ya. Maşallah kelebek gibi arkadaşlar. Hepsi birden kalkıyor iniyor. Baksana tavuk besliyor damda. Bekle şu tavuk gibi kuş çekeyim hele.
Hangisi?
Bunlar Bağdadi olur değil mi? Şu göv olan var ya.
Bir tane tek var amına. Sen de 2 dakikada bağla diyecektin bize.
<laughs> Arkadaşlar tavuk gibi aynı namusuma. Ben kendi kuşlarımın arasında kalsam kuşlarım damda durmaz. Hepsi korkar. Ha. Hepsi ayrı ayrı yerlerde uçuyorlar. Kalk. Kalk.
Ben sürekli uçurmadığım için.
Uçmuyorlar değil mi?
Ya uçuyorlar, sıkıntı yok uçmasında.
Baksana hepsi kelebek gibi.
Kendi kendine kalkıyorlar oğlum.
He, alışmışlar. 7/24 arkadaşlar bunlar kuşları dışarıda bırakıyorlar yabancı insin diye. Milletin kuşu iniyordu ama hemencik saklıyorlar. Akşamdan gelirler kuşları topluyorlar teker teker. De yalan.
Yalamam ya.
<laughs> Yalan. <laughs> Küfürlü konuşma kardeş. Maşallah bu kuşun da rengi güzel. Adanaların daha yani meraklısıyım ben. Adana daha çok seviyorum. Çandır sevenler de var tabi. Bu kuş güzel bir şeye benziyor. Maşallah maşallah. Bu da yumurtada zaten de aynı. Bu sefer da çektik. Bir tane yumurta var zaten. Aha burada bir tane cülük var posta. Bu neyin cülüğü? Halil siz mi beslediniz bu cülüğü? Bu cülüğü siz mi beslediniz yoksa aldınız mı?
Hangisi?
Ha bu cülüğü maşallah boyu posta bakalım ne kadar güzel.
Bizim cücük lan.
Baksana seyip gibi. Kuşlara dokunmaya korkuyorum ya. Dokunayım korkuyorlar ama kümesleri güzel arkadaşlar. Bakın böyle size böylemesine göstereyim.
Yani 7/24 açıklar, havalandırma var, ışıkları var. Yani güzel döşemiş Davut abi. Hep kendi eliyle yapmış. Zaten diğer videoda da çekmiştim. Bundan bir sene önce video çekmiştim.
Şunu çek, şunu bak, şunu çek.
Şurada da Barış dayımız var. Hakkında kötü konuşmuyorum, video çektirmiyorsun ya. Seni şu an burada gösteriyorum. YouTube'dan izlersin dayı. YouTube'dan videoyu izlersin. YouTube'dan izlersin, YouTube'dan. Seni de çekeyim istiyorsan. Reklam parası almam. <laughs> Arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun. Sizi videosuz bırakmayacağım. Bu aralar askere gitmeden önce size bol bol video paylaşacağım. Birkaç tane daha var, onları da video çekeceğim bugün. Hepsini bir gün içinde atmaya çalışacağım. Olmasa da yarın atarım. Herkese iyi günler diliyorum. Halil kardeşim bir şey demek ister misin?
Kardeşimin kanalına abone olmayı unutmayın kardeş.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın kardeşim.
Beğenmeyi de unutmayın.
Beğen.
Kaydetmeyi de unutmayın.
<laughs> Eyvallah.
Yorum da yapın. Yeter bu kadar.
<laughs> Eyvallah kardeşim. Teşekkür ettim. Herkese iyi günler arkadaşlar.